Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Dűnyasi kanalı Birce Akalay'ın Mezarlık dizisinin setinden yepyeni kamera arkası görüntüleriyle yeni paylaşımla yine sizlerle beraberim. Başarılı oyuncumuzun setten paylaştığı en muhteşem, en son görüntüleri, yepyeni paylaşımlarını, yepyeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.